Ama artık biz yani şuna alışmalıyız. Yani oradaki çok değerli hocalarımız, çok değerli insanlar da görüşlerini başkanla aynı değilse belirtebilmeli ve biz bunu normal karşılamalıyız. Bu bir sağlıklı fikir alışverişi olarak değerlendirilmeli. Ha, ikinci makro görüşe geliyorum. Ne sağlıklı değerlendirilmemeli? Dışarı verilen mesajlar sağlıklı değerlendirilmemeli. Mesela herkes P P K metnine imza atan beş kişi de Londra'ya, New York'a, Singapur'a, Dubai'ye, Katar'a gidip Türkiye Cumhuriyeti'nin para politikası üzerine başka başka mesajlar vermeye başlarsa, değil mi Barış? Bu hiç sağlıklı olmaz.